Evet. İrfan abiye geldik değil mi abi?
Ee,
Bizim Ilıcalar'da market sahibi.
Ya eskinin
Gördüğü gibi hemen şeyini çizdi.
en değerli, en sağlam Rus motorları. yetmiş yedi, yetmiş sekiz bu aynı şeydir bunlar.
evet.
yetmiş yedi, yetmiş sekiz.
O zaman mı çıktı bu sepetler?
Tabii bunlar orijinal motorun Rus kendi sepeti.
Siz o zaman eskiden bunları mı alıp satıyordunuz?
Alıp satıyordum. Tabii.
Elinizden kaç tane geçti değil mi?
Allah bilmem. Genelde ben çift silindir biniyordum.
Hı hı.
Kendi bindiğim motor. Ama müşteri ne isterse ona göre getirip veriyorduk.
E var mıydı talep?
Çoktu aşırı.
Alıyorlardı.
Tabii tabii.
E şimdi zaten köylülerin neredeyse hepsinde bunlardan ya da kırmızılardan var.
Aynen. İşte ateşek gitti, yerine bunlar kaldı.
<laughs> Değil mi? Herkes bıraktı onu.
Aynen.
Ama şey, traktör gibi kullanılıyor yani.
Vallahi üç yüz üç yüz elli kilo yük atıyordum ben.
Evet.
Kayına ve iki üç kişi de biniyorduk.
Evet. Ben aldığımda gidiyordu.
Peki o zamanın parasına göre fiyatı yüksek miydi?
Vallahi sanırım o zamanlar dolar ucuz olduğundan e, iki bin dolar mıydı?
Yani şimdinin parasıyla mesela kaç lira eder?
Sıfırları.
elli bin lira, yüz bin lira eder mi? Daha mı az?
Vallahi me- meraklısı ne eder?
Yok yani o zamana göre diyorum.
Yapar.
Ya, ya o zaman atıyorum seksen yılında
Çünkü ara, a, normal bir ikinci el aracın yarı parası.
arabanın mı?
Bir arabanın yarı parasıydı yani.
O zamanlar.
Tabii. Ye-, yeni sıfırları tabii.
İyi paraymış o zaman. Evet.
İşte tahta kasanın içinde gelir. Biz bunları sökerdik.
Evet.
Sonra toplatırdık.
Nereden geliyordu abi? Rusya'dan falan mı?
Vallahi ben Turgul tarafından alıyordum.
İthalatçısı mı vardı acaba?
Ordu tabii daha büyük bunu toptan getirenler vardı.
Evet.
Çancılar ticaret vardı orada. Oradan alırdım ben.
O zaman sıfır geliyordu tabii.
Sıfır sıfır.
Of, cillop gibiydi değil mi abi?
İkinci elde alıyordum ya. Genelde ikinci el alıp satıyordum ben.
Evet. Ya.
Sıfır çok para bırakmıyordu.
Öyle mi? <laughs> E peki binme merakı var mı? Var, var değil mi?
Aşırı. Ben şimdi bunu bineyim, kayığı havaya kaldırayım, buradan Bayındır'a giderim.
Ha, aynen, aynısı işte. Bir de burada.
İki teker üstünde. Bak Bayındır'a kadar
Hakikaten çok güzel oluyor ya.
<laughs>
Ne bileyim.
kayık havada giderim bundan.
Evet. Artık şey olmuş, işin piri olmuşsun.
Ve çok da iddialarımız oldu ve hep, hepsini kazandım.
Evet. Ben daha yeni yeni öğreniyorum abi.
<laughs> Ağır motordur.
Abdullah abi sağ olsun.
Savrulmaz kolay kolay.
Evet.
Evet.
Basar yani.
İlk zamanlar biraz endişe ediyordum ama şimdi çok keyifle.
Güç, çok güçlü motor.
Evet. Çok teşekkür ederiz abi verdiğin bilgiler için.
Sağ ol. Teşekkür ettim. Sağ ol. İsminiz neydi onun?
Benim Kaan ismim abi.
Ha, Kaan.
Bakın Bayındır, Ergenli, Ilıcalar'a gelirseniz
Sağ ol.
İrfan abinin de marketi burası. Ve çıktık Abdullah abiyle güzel bir gene motor gezisine. Ee, çıktık ama boş çıkmadık bu sefer. Bakalım bir yer var. Eğer e, olumlu cevap gelirse bir ev bakmaya gideceğiz. Orayı da size gösterme fırsatımız olacak inşallah. Yoksa gezinti yapmış olacağız.
İnşallah.
Ee, harika ama gerçekten yani bu motorla gezmek, e, bir de şu doğada
Daha güzel değil mi?
muhteşem ya abi. Sizin jenerasyon ve abileriniz hep bu motorla büyümüşler abi.
Ya eskiden mesela yani araba o kadar yaygın değildi. Hem ne bileyim yani motor daha pratikti.
Evet.
At niyetine, eşek niyetine kullanıyorduk mesela dağ, bayır. Geçen de gördün mesela.
Size bir şey diyeyim mi abi? Siz en güzel zamanları siz yaşamışsınız ha vallahi.
Ya far, ya fark etmiyor.
Gençlik dönemlerinde.
Şimdi de mesela güzel de. Ama eskiden daha farklıydı ya.
Evet. Ya ben şu an mesela bunun ucundan yakalamış olabilmek bile beni mutlu ediyor ha.
Zevkli değil mi?
Çok zevkli ya. <laughs> Vallahi. Benim satayım diyordum ya.
Hı, şimdi vazgeçtim.
Şu an hiç satasım yok abi. <laughs>
Valla bana kalırsa satma.
Satmayayım değil mi?
Ya. Ben motorun motorun yeri daha zevkli.
En azından
Mesela ben arabada kullanıyorum, motorda kullanıyorum ama motor kullandığım zaman daha çok zevk veriyor bana.
evet.
Daha çok böyle hevesle kullanıyorum. Araba öyle değil.
Hem de sonuçta bir yatırım yani, acil bir şey olur. Anca o zaman belki satılır. Ama şimdi ihtiyaç olmadan satmaya lüzum yok ya.
Yani evet mesela yayla inip çıkıyorsun mesela yazın.
Evet.
Kestaneler, cevizler sulanacak mesela. Ne yapıyorsun? Motorla hemen iki dakikada pratik.
Aynen.
Yukarı çıkıyorsun. Arabayla gürül gürül gideceğine.
Aynen.
Hem araba yıpranmamış oluyor hem motor ne bileyim yaz geldiği zaman daha zevkli geliyor bana.
Evet.
Evet, çıktık yola, biraz mola vermiştik. Şimdi buradan bayağı bir dağların yukarısına doğru gideceğiz. Direksiyona ben geçeceğim. Bakalım, ilk defa böyle biraz tırmanışlarda kullanacağım. Elimin artık iyice alışmasını sağlayacağız. Ee, hayırlısı inşallah, kazasız belasız gider döneriz.
İnşallah.
Şu an şirketten gidiyoruz. Daha motoru çalıştırmadık. Yokuş aşağı. Güzel yerlere gideceğiz. Evet, gidiyoruz. Oh. Allah'a şükür, vallahi acayip bir tecrübe oldu bugün bana.
Güzel oldu değil mi? Zevkli.
İlk, ilk uzun yol tecrübem. <laughs>
Şeyden beri kullanıyorsun maşallah subhanallah.
Ama gerçekten insanın yanında yani bilen birinin ve sabırlı birinin olması çok önemli. Yani tek başınıza bu kadar çabuk şey yapamazsınız, alışamazsınız. Daha da çok ekmek yemem lazım yani. Ee, bazı yerlerde mesela yokuşta falan devir yemediği yerlerde böyle bir iki kaldım. Oraları çekemedik. Ama öğreniyorum. Yani ilk zamanlara göre çok iyi değil mi abi?
Çok çok fark ediyor.
Ediyor mu?
Baya baya.
Bayağı tırmandık yani sonuçta.
Aşağı yukarı on üç, on üç on beş kilometre yükseğe çıktık evlerine
Yükseğe çıktık yani. Daha da buradan gideceğiz. Bir tane yer bulduk bakalım, bir köy evi. Burası kiralık. Neden kiralık bakıyorsunuz diye soracak olabilirsiniz. Ee, bakalım kafamızda böyle bir düşünceler var.
Evet, nasip kısmet.
Bir en azından fikir edenelim. Ee, görmüş olalım. Hem motor gezintisi olmuş olsun bize. Bakarsanız başka bir projeler içinde olabiliriz.
İnşallah nasip kısmet bakacağız.
Değil mi?
Evet, bugün güneş tutulması varmış. Ama biz anlayamadık. Ona Gizemli Nevin bize video atmışlar. O harika güneş tutuluyor filan. Onlar siyah şeyle bakmışlar herhalde, gözlükle.
Siyah gözlükle mi?
Ama bakın biz şu an bakıyoruz.
Demek ki
Pek bir tutulma göremedik <laughs> ya.
yani çıplak göz acaba, acaba gözükmüyor mu?
Gözükmez ya. Ama şu an parıl parıl parlıyor yani.
Evet. Baya baya sıcak.
Evet, inşallah negatif enerji almamışızdır abi.
Benim öyle bir şey mi takıntım yok.
<laughs> Bence de inanmakla alakalı ya.
<laughs> İnanmıyorum yani. <laughs>
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dağda tepelere çıkacağız.
Eve bakmaya gidiyoruz.
Bakalım nasıl bir yere gidiyoruz.
Benzin yakmayalım.
Aşağı kendimizi salacağız şimdi. Evet, motorla suya giriyoruz. Burası satılık mı?
Yok, burada satılık yer.
Yok.
Var da motor sen bilirsin.
Yürüyelim abi ya.
Bu arkadaş da
Gördüm seni ki bir de sana mavilerdir, normal sedir. <laughs> Sedir. Var, buraya yukarı güzel şeyleri var ya. Bak üstten de yol geliyor abi.
Buranın yolu, heh, ben tam onu diyecektim.
Üstten yol geliyor, tam kapıyı dayanıyor. Hadi o ramp, rampa.
O ev, ev yapıyorlar ya, oradan mı geliyor?
Hani nerede o yol?
O yol üstte, ormandan geliyor böyle.
Ha.
O üstteki eve kadar geliyor
Yapı.
E bu mu?
tam. Yenisi bu, büyüğü de orada abi. İkisine de bakalım. Ha.
Ben bu eve nerede mesela geldim, arabamı nereye koyacağım?
Kapının önüne ineceksin abi.
Ha, orada yer mi var?
Var var var.
Başka yol mu var?
Oranın üstünden yol var, direkt kapıyı iniyor.
Bunlar aşı maviledin.
Ha.
Aşırıyorlar bunları bak.
Onlar özel aynı.
Nasıl değil mi?
Evet.
Masmavi.
Kendisi iş adamı olduğu için ilgilenemiyor burayla. Yoksa yer çok güzel buralar yani.
Güzel de bakımsız kalmış biraz ya. Her taraf ot, çöp.
Abi bakmıyor ki, hiç bakmıyor. Kapıyı açık bırakmış abi.
Ev burası.
Abi üst katı da var. Burayı geçen sene işte bir kiracı koydu burayı. Adam burayı mahvetti ya. Her tarafı her tarafa karıştırdı.
Evet. Buranın bayağı bakıma ihtiyacı var.
Evet, buranın büyük bir bakım ihtiyacı. Üst kat daha güzel ama. Burası ne?
Of ama buralar çok güzel ha.
He.
Bura prefabrik mi?
Bir defa değil de ahşap burası.
Ha.
Yapalım ya.
Kendi yaptı yani. Banyosu da var, şey yani banyo ne? Söndürelim onu bari.
Evet.
Çekim yapayım. Üst kata bakacağım abi.
Bakalım abi.
Abi abi.
Şura ne?
Orası şey depo gibi şey, depo açılıyor abi. Dış, dışarıdan da kapısı var oranın.
Güzel de güzel ama ya bir bakım.
Abi burası var ya.
Şu ne abi?
Yatak. <laughs> Yok. Bu ne?
Isıtıcı mı acaba? Su ısıtıcısı mı?
Kazan şömine gibi bir şey mi?
Şopen şopen. Dikkat et, orası boşluk var.
Yok, boş ver.
Buralar sağlam mı acaba?
Sağlam sağlam sağlam, korkma korkma. Buralar sağlam. Buranın manzarası çok güzel de.
Baksana basket potası bile koymuş ya.
Var var. Hatta iki taneydi ama birini ne söktüler birini. Karşılıklıydı bu ya, Allah Allah ne?
Vay be.
Güzel bakın, güzel de.
Buranın manzarası çok güzel ya.
Çok
De şey e, aynı.
çok bakım istiyor.
Bura büyük bir bakım istiyor. Bilmiyorum da bekler havan mavan da kaçırıyor buradan.
Bu ev baya büyük ya. He?
Şurada hep geldi ya Allah Allah. Bura...
Kışın burası ısınmaz abi ya.
İşte dedim ya, bura sıkıntı oldu burada. Kiracı mahvetti burayı abi.
Baksana hep, e, hep kırılmış mesela buralar bak.
Aha. Oo, buraları mahvetti kiracı ya.
Güzel güzel yer varmış ama.
Bura çok güzeldi ama burayı ne yapmışlar burayı ya?
Bu ne kadar büyük burası ya.
De git anasını satayım be. Allah Allah.
Ya bunları niye sökmüşler, ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım. Söktü bıraktılar.
Sorular falan hepsi sökülmüş arkadaş.
Şu manzaraya bakar mısınız?
Baya baya böyle.
Muhteşem ötesi yani.
Mağarada burayı niye tabii? Bak bak.
Ha bak aşağıda yakıyorsun. Soba buradan geliyor.
Bilgisayarı bile burada arkadaş ya.
Hmm.
Büyük bir onarım burası, büyük bir onarım istiyor abi.
Tabii burada oturmak için buraya bakmak lazım ya.
Bura aynen.
Bir bu kadar da masraflar etmiş burası.
Bir ev daha var galiba. Değil mi?
Yeni ev var karşıda usta, ona da bakalım. İkisine de baksın dedi ama.
Bunun bahçesi ne kadar?
Usta burası nasıl değil sana bak. Burası elli dönümden fazladır belki abi. Burası bahçe çok geniş burada.
Yani bu eve bu eve bu, bu eve kiralamış olsak bu evin bahçesi sadece şuraya kadar mı ait yoksa ne kadar alana kullanabilecek?
Abi onu büyük bir ihtimal kendisiyle konuşursun da o, ona dersen onun hoşuna gider, hepsini sen kullandır. Çünkü ne bakım yapacağın için senden bir şey esirgemez yani.
Anladım. Evet. Evet.
Esirgemez de çok masraf var burada ya.
Her şey buranın full usta.
Su galiba depodan geliyor değil mi yukarıdan?
Aha, depoda pompa var, bası yapıyor. Zaten otomatik her şey. Burası var var, hepsi var abi.
Elektrik. Burada diğer ev.
Burası da yeni ev. Bir tane de kendine yapmış yukarı işte. Bak arabayla geldim abi. Buradan iniyorsun aşağı.
Araba.
Ama kışın bilmiyorum sıkıntı olur mu?
Bakayım.
Olmaz herhalde.
Arabaya buraya gelebiliyorum.
Tabii tabii tabii. Bak, yol direkt şu evin başından gel bak şöyle gel. Şuradan buradan aşağı gelirsin abi.
Evet.
İşte şurada bir rampa var da kışın çok çamur olur da bilmiyorum hani. Usta kapı açık mı acaba bu kapı anahtarı üstünde.
Anahtar üstünde ya.
Tamam. Burayı yeni yaptı daha abi. Kimse şey yapmadı. Geçen hafta bir iki eşya taşımıştık biz burayı. Ha, yerleştirmemiş o da. Ha, sorun değil bu. Burayı güzel. Bir toparlanacak yani. Daha burayı yeni yaptı yani. İlk defa bismillah. Yatağı var, elektriği var.
Da buralar kullanılmamış galiba.
Buranın lambası nerede?
Ee, şu hoparlör falan. Ay çalışmıyor abi. Kuaförüm var. Tuvalet şeysi var.
Hepsi var, hepsi var buranın. Burayı daha sıfır yeni yaptı, daha kimse koymadı burayı.
Bura kışın ısınır mı sence abi burası?
Burası güzel.
Kışın ısınmaya geçtim de e, çok maliyetli.
Aa, ısın, bura ısınır abi.
He?
Bura her türlü ısınır. O cam öteki türlü de dönüyor biliyorsun.
Biliyorum, ben de ona baktım.
Bir oda bir salon burası.
He, burası evet. O da salon, banyosu, lavabosu içeride tamam.
E bu soba yeri yok.
Var orada tepede.
Var abi.
Ha burada.
Hı.
Buraya koyacağım.
Sobayı burada nereye koyacaksın abi? Şöyle şurayı bir yere koyacağım ki kapını şey oraya koyarsan olmaz.
Evet.
Yani şuralara bir yere. Gerçi burada da ya burası ısınır. Burada sıkıntı olmaz. Odun görmüyorum abi. Odun kozu hazır. <laughs>
Evet.
Güzel mi bura abi?
Burası güzel. Ya sıfır yaptı bura.
Öbürü ev, öbürü ev efsane de çok bakımsız.
Ha, öbürü ev şey. Ya, suyu akıyor mu? Bak, bak yakıyor suyu falan hepsi var.
Bu suyu elektriği içinde yazmış ama.
Çektim falan hepsi.
Sigorta kapalı olduğu için elektrikler gelmiyormuş. Şu anda mesela çalışıyor.
Çalışıyor çalışıyor.
Aktif halde.
Hı hı. Her şey yaptık burada. Ve oranın lambası bununki de burada abi.
Şurada var bir tane. Evet.
Onlar şey, banyonun buranınki burada.
Evet.
Bak derecesi bile var.
Hı?
<laughs> Derece bile var.
Hı.
Kaç gösteriyor? Doğru mu acaba? on beş. Burası güzel. Bu şey ne?
Buradan çıkınca şöyle bir doğaya çıkıyorsunuz. Abi benim işte aslında hep hayalim böyle bir yer, biliyor musun? İşte çoluk çocuk olmayacak, şöyle yerde yaşayacak.
Evet.
Şuraya baksana. Biz buradan mı geldik?
Evet. Biz altıncı yoldan geldik abi.
Şuradan. Ha, buradan direkt çıkabiliyoruz. Bura karda nasıl olur abi? Buz gibi, buz gibi olur mu?
Buz gibi. Üzerine kar yağıyor buralara ya kışın.
Abi kar yağmıyor ki artık be. Özledik karı biz ya. Ama bu sene inşallah yağacak abi bak.
Geçen sene güzel yağdı ya.
Yani ne öyle öyle kar mı olur abi? Ama inşallah bu sene yağacak. Havaları görün değil mi?
Evet.
Ceket giymedik bugün ceketsiz geziyoruz yani.
Aynen.
Abi baksana bozayı şu şeyi toplayacağım. Yakacağım tamam.
Evet.
Beş dakikada. Şu he. Abi bak burası nasıl tarif edeyim sana biliyor musun abi? Bak şu karşı teli görüyorsun ya. Şu karşı teli görüyorsun.
Evet.
Heh. Geldiğimiz yoldan şu üstteki evde onun üstteki yoldan ta şu karşıki şeye kadar bu abiye ait.
Hmm.
Bak şu bahçesi burada zaten. Kendisi ekip biçi şey fırsat buldukça.
O bahçe de buraya ait.
Tabii tabii burada bunun bak sebzesi orada zaten.
Evet.
Lahanası var, kabağı var işte. Domatesi, biberi, patlıcanı, bahçeyi ben şey yapıyorum.
Buraya nereden iniliyor?
Oradan hemen oradan geçiyorsun abi.
Ha, oradan iniliyor.
Şu yok hepsi onun, hepsi onun.
Şu taraf başkasına ait. Şu arkadaki yer de mi onun?
O bura komple bunun abi.
Ha.
Yani şu gel şu şeyde durduk ya.
Oralar
Orada, oradan komple bu bahçe, o meyveler komple bu abiye ait. Yani şu bölge bilmiyorum da altmış dönümün üstünde yani.
anladım. Evet, çok güzel.
Hani arazi şeyli olduğu için tam tahmin edemiyorum ama altmış dönüm çok çok üstünde.
Anlaşılmıyor.
Bak kestane ağaçları var.
Evet.
Hatta kestaneler dökülmüştür onun, şimdi döküldü bile.
Evet.
Burası çok güzel bir yer abi de. Yalnız olduğu için.
Onlar yani.
Evet. Ihlamura.
Ehe.
Zaten tepelerini kesmişsiniz. Olmuyor bu.
Kestim abi. Çok kaçtı göğe yukarı kestim. Geri toparlasın ya. Şu vişne ağaçları abi bir göreceksin abi. Harika vişneler ya.
Evet, güzel yerde biraz bakıma ihtiyacı var.
Bakıma diyorum ben, bak ben kendi söyledim size yani bakıma ihtiyacı var buraların abi.
Evet. Evet.
Elması da olmuş ha.
Senin nasıl?
Cennet elması.
Karşı güzel yapmışlar bak.
Abi karşı doktor almış orayı işte. Orada yeni satıldı. Yeni dediğim geçen sene satıldı adam.
Bayağı bayağı evler yapılmış buralara ya.
Abi çok Celle, özellikle şu Celler Mahallesi çok değişti abi ya.
Lüks lüks. Evet.
Bak şu deri yukarı o ceviz ağaçları, kestane ağaçları hep bu abinin.
Evet. Yer güzel tabii.
Onun isteği ne biliyor musun abi? Kendi duramıyor burada ya. Her geçen dakika, her geçen sene onun zararına. Ev göçüyor, bahçeler perişan oluyor. Ama burada güzel aile olsa mesela kestanesini, meyvesini, cevizini de onun gözü yok yani. Onun gözü sadece bakım, bakım ol, aynen.
Bakın bakılsın buraya. Evet.
Tamam abi.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın.
Geliyoruz geri.
Gel gideceğiz ha.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bir, bir düşünü bir iş düşüneceğiz duruma göre.
Ne demek? Tamam abi, telefonu hanginizde varsa artık konuşursunuz.
Var var. Ha? Var var. Tamam. Evet, gezintiyi yaptık. Akşam oldu. Bizimkilerin yanına geldik. Bugün mangallık malzeme aldık. Bugün keyif yapalım dediler. Değil mi?
Evet.
Bizimkiler de yorulmuş. Bakın gariplerim. Sesleri bile çıkmıyor. Normalde enerjik olurlar.
Tabii. Siz gezin. Biz burada anca çalışalım. Değil mi kız?
İşte gene gene lafını esirgemedi. Evet, gezdiğimiz dağ evi, evi de nasıldı abi?
Bütün gün çalışalım burada.
Güzeldi. Çok güzel.
Takipçilerimizden destek bekliyoruz.
He?
Ee, biraz bakımsız kalmış yani sadece. Ben o iş oldu yani.
Hala
Ha, o ama büyük ev.
Bir geçen sene evet.
Büyük ev bakımsız kalmış.
Evet. Öbürküsü mesela çok güzel.
Evet.
Öbür kısmını mesela geçen sene kiraya veren kişiler bayağı bir şey yapmışlar, yıpratmışlar.
Evet. Orada aslında
Aslında yanlış, çok güzel bir yermiş ama değil mi?
o ev çok güzel de işte tabii şey bakımlık biraz.
Üstündeki ev yeni yapılmış, çok güzel yalnız.
O küçük olan mı?
Evet, küçük olan bakımlı.
Evet, o güzel. Evet. Şimdi burayla ilgili bir düşüncemiz var ama belki sizlerin de hoşuna gitmiş olabilir. Ee, yer sahibiyle tabii konuşacağım. Duruma göre size de bilgilerini paylaşırım.
Ne çabuk geçti bu yaz ya.
Vallahi ya gerçekten kış bile geldi yani, düşünebiliyor musun? Ömür geçiyor adoslar. <laughs> Ama en güzeli de hele şu kış vakti böyle e, sıcağın yanında oturmak, ateşin yanında oturmak ve çayını e, güzel dostunla paylaşmak ne kadar güzel bir şey.
Yudumlamak.
Hatırlıyor musun yazın burada şey yaparken, ateş yakarken ne kadar fenalık geçiriyor, geçiriyorduk.
Ay.
Şimdi ne kadar hoşumuza gidiyor.
Erişte yaparken yanıyorduk.
Evet. Şimdi sıcacık e, kış akşamlarının vazgeçilmez e, sobaları. <laughs> Açık açık soba.
Sofrayı kurmam lazım bu arada.
Sen daha sobayı kurmadın mı?
Kurmadım.
Neden?
Vaktim yok.
Aa, yarın kuralım.
Yarın işimiz yok, soba mı kursak?
<laughs> Yarın soba.
Bir ufak temizlik yapıp.
Aynen. <laughs> Soba kuralım. <laughs> Vallahi öyle işte.
Sen iyisin tabii.
Ke- kes.
Soba kuruldu.
Aynen soba kuruldu. Bizim evin içinde yok gerçi soba. İşte sabahları da klima yakıyoruz biz artık.
Ha, tabii.
Çocuk adı uyun, uyuşuyor yani.
Ata var ya bir de.
Bir de ata da. Ada da üşüyor artık. Soğuk oluyor yani. Güzel oluyor. Kestane yaparız.
Evet.
Kestaneler güzel olur. Afiyet olsun.
Soba da bir başka.
Ay evet, soba başka. Sobasız olmaz. Alışkanlık.